Oğlunun bu yoğun ilgisini hisseden babası ilk dini musiki bilgilerini ona kendi vermeye başlıyor.
Ve ertesi günü babam, gel bakalım Sıtkı dersini oku bakayım. Euzu Besmele'yi çekip Sübhaneke, o aferin falan, cebinden bir karamele çıkarır verirmiş falan. Böyle taltif ederek, beni teşvik ederek. İşte bir Euzu Besmele çekip bir Sübhaneke ile üç buçuk yaşında başladıktan sonra beş yaşına geldiğim zaman, ki artık orayı ben çok iyi hatırlıyorum, Kur'an'ı ben hatmettim.
Dönemin önemli hafız ve mevluthanlarının hazır bulunduğu hatim töreninde üstadımızın ismini aldığı manevi dedesi Şeyh Bekir Sıtkı Efendi son duasını yapıyor. Küçük Bekir Sıtkı'nın yeteneğini fark eden Hafız Mecid, Hafız Sadık ve Fahri Beyler Bekir Sıtkı'ya meşk etmeye başlıyorlar.